Cenab-ı Hak Kasas suresi seksen sekizinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda kısa bir video üzerinden aslında İngiliz ordusunun deneysel olarak patentini elde ettiği uçan insanlar üzerinden, başlığı biraz ilginç, size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalışacağız. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaşacağız. Efendim tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor. Videomuzu izleyelim, sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Eski bir asker olan Richard Browning tarafından gerçekleştirilerek Kanada'da tanıtılan cihaz, İngiliz ordusunun ilgisini çekti. Kişisel uçuş kıyafeti olarak tasarlanan cihaz, savunma sistemlerinde yenileme çalışmaları kapsamında satın alınacak. Altı küçük jet motoruyla çalışan cihaz, kullanıcının yerden dikey olarak yükselmesini sağlıyor. Kullanıcı saatte üç yüz yirmi bir kilometre hıza çıkabilen cihazı kol hareketleriyle kolayca yönlendirebiliyor. Ancak cihaz sadece on dakika boyunca havada kalabiliyor. Cihazın envantere eklenmeden önce askeri kullanıma uygun olarak tekrar tasarlanması planlanıyor.
İzlediğimiz video herhangi bir bilim kurgu filminden falan değil, gayet gerçek bir video. Zaten ana haber bülteninden bir parçayı paylaştık sizinle. Yani artık e, filmlerde görüp çok şaşırdığımız, hayret ettiğimiz görüntüleri gerçek hayatta yavaş yavaş yaşamaya başladık. Bilim, teknoloji ne kadar ilerlerse hayal olarak e, addettiğimiz, imkansız olarak düşündüğümüz şeyler de bir o kadar olağan, sıradan hale gelmeye başlıyor. Peki şimdi biz şu anda yirmi birinci yüzyılın daha ilk çeyreğindeyiz. Bunlar bu asırın olabilecek şeyleri olarak görünebiliyor ama Bediuzzaman Hazretleri yirminci sözün ikinci makamında bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda yazılan risaleler bunlar. Ve bundan belki de binlerce sene gerçek, önce gerçekleşmiş olan bir mucizeden bahsediyor. Ne o mucize? Hazreti Süleyman'ın zamanında bizzat kendisi tarafından gösterilmiş olan bir mucize, Belkıs'ın tahtının taşınması hadisesi. Beraber kulak verelim. Hem mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam tahtı Belkıs'ı yanına celbetmek için vezirlerinden bir alimi ilmi celp dedi. Demiş ki o kişi, gözünüzü açıp kapayıncaya kadar sizin yanınızda o tahtı hazır ederim olan hadise-i harikaya delalet eden şu ayet. Ne var orada? Semavi kitapların esrarına vakıf bir alim, sen daha gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Kime diyor? Hazreti Süleyman'a. İlahi işaret ediyor ki uzak mesafelerden eşyayı aynen veya sureten ihzar etmek mümkündür. Görüntülemek mümkündür. Aynı zamanda sureten de ve e, aynen de, yani Işınlanmanın belki de bir nevi bir tanımı gerçekleşiyordu ama bunu uçmak da kastedilebilir. Yani kişinin herhangi bir vasıtaya ihtiyaç duymadan bir yerden bir yere çok hızlı bir şekilde seyahat etmesi de olarak adlandırılabilir. Hem vakidir ki risaletiyle beraber saltanatla müşerref olan Hazreti Süleyman Aleyhisselam çok nadir e, peygamberlerden, aynı zamanda dünyevi saltanatı olan peygamberlerden, hem masumiyetine hem de adaletine medar olmak için pek geniş olan Atkar memleketine bizzat zahmetsiz muttali olmak ve raiyetini ahvalini görmek ve dertlerini işitmek bir mucize suretinde Cenab-ı Hak ihsan etmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'a itimat edip Süleyman Aleyhisselam'ın lisan-ı ismetiyle istediği gibi o da lisan-ı istidadıyla Cenab-ı Hak'tan istese ve kavanine adetine ve inayetine tevfiki hareket etse ona dünya bir şehir hükmüne geçebilir. Yani aslında bu, bu kanunlara, Cenab-ı Hakk'ın kanunlarına riayet edenlere aynı zamanda onlar için de geçerli. Demek Taht-ı Belkıs Yemen'deyken Şam'da aynıyla veya suretiyle hazır olmuştur, görülmüştür. Elbette taht etrafındaki adamların suretleriyle beraber sesleri de işitilmiştir. Sadece görüntü aktarımı değil, zaten aynıyla geliyor ama sesler de bu aktarıma dahil. İşte uzak mesafede celb-i surete ve savta haşmetli bir surette işaret ediyor ve manen diyor ki: ey ehli saltanat, adaleti tahamme yapmak isterseniz Süleyman vari ruy zemini etrafıyla görmeye ve anlamaya çalışınız. Çünkü bir hakimi adalet pişe, bir padişah-ı raiyet perver, aktar memleketine her istediği vakit muttali olmak derecesine çıkmakla mesuliyetini, mesuliyet maneviyeden kurtulur veya tam adalet yapabilir diyor Bediuzzaman Hazretleri yirminci sözün ikinci makamında, tam da bizim konumuzla alakalı olarak o zamanlarda Taht-ı Belkıs'ın, Belkıs'ın tahtının Hazreti Süleyman devrinde taşınmasıyla alakalı olan kıssada. Bugünkü programımızda bir teknoloji haberi üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaştık. Efendim bir sonraki programda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.